Değerli dostlar, İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben. Bugünkü Instagram ve YouTube canlı yayınımızda siz değerli dostlarımı Türk Ceza Kanunumuzun 103. maddesinde yer alan cinsel istismar suçlarıyla ilgili bilgilendirmek istiyorum. Cinsel istismar suçları basit cinsel istismar, nitelikli cinsel istismar ve sarkıntılık suretiyle cinsel istismar olarak ayrılmaktadır. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismar ile basit cinsel istismar arasındaki fark nedir? Sarkıntılık suretiyle cinsel istismarda sanığın eylemleri mağdur üzerinde kesik ve anidir. Yani kesik ve ani olursa sadece bir defa dokunmuş çekmiş, bir defa dokunmuş çekmiş. Mesela bu gibi eylemler sarkıntılık suretiyle cinsel istismar maddesine girecektir ve bu kişi Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanacaktır ve sarkıntılık suretiyle cinsel istismar şikayete bağlıdır. Burada mağdurun velisi, yani annesi babasının şikayetine bağlı bir suçtur. Ancak basit cinsel istismardan anlayacağımızsa şudur: sanığın eylemleri mağdur çocuk üzerinde cinsel sömürü düzeyinde ise, yani biraz daha fazla o çocuğu şehevi isteklerle sömürü düzeyine ulaşmışsa biz buna basit cinsel istismar suçu diyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Nitelikli cinsel istismarda ise vücuda herhangi bir organ sokulması veya sair bir cisim sokulması suretiyle işlenmiş olan fiillerdir.
4 numara ölmemiş. İnternete girmiş. Baksana internete girmiş. Ben bilmiyorum arkadaşlar yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar 4 numaradan niye şüphelenmiyorum arkadaşlar?
Cinsel istismar suçlarına baktığımızda 15 yaşını tamamlamamış olan bir çocuğa herhangi bir şekilde
Tabii şüphelenebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Az önce vampir olduğu için Efe yaptı. Hatta 6 numara, 4.
temasta bulunmanız o çocuğa basit düzeyde veya sarkıntılık düzeyinde de olabilir.
numaradan 4 numara diğer türlü vampir olmuştu, ondan yanına.
Bu cinsel istismar maddesine girecektir ve Türk Ceza Kanunu 103. maddeden yargılanacaksınızdır. 15 yaşını tamamlamış ancak burada kendisine karşı yapılan eylemin, fiilin hukuki anlam ve sonucunu algılayamayacak düzeyde algı düzeyi gelişmemiş olan 15 yaşını tamamlamış olmakla birlikte algılama düzeyi zayıf olan çocuklara yapılmış olan eylemlerde cinsel istismara girecektir. Demek ki burada 15 yaşını tamamlamamış olan çocuklara yapacağınız eylemler cinsel istismara gireceği gibi 15 yaşını tamamlamış ancak sizin yapmış olduğunuz eylemin hukuki anlam ve sonucunu anlayamayacak düzeyde algılaması zayıf olan çocuklara karşı işlenmiş olan suçlar cinsel istismar suçunu oluşturacaktır.
Ben hiçbir şey görmedim ki, boş ver. Bence boş geçecek
15-18 yaş grubunda olan çocukların da sadece cebir, tehdit, hile, iradeyi etkileyen başka bir nedene dayalı olarak da cinsel olarak istismarı da söz konusu olabilecektir değerli dostlarım. Burada cinsel istismarla ilgili olarak bahsetmek istediğim diğer bir husus da cinsel istismarın cezasıdır. Türk Ceza Kanunumuzun 103. maddesinde düzenlenmiştir. Burada siz bir çocuğu cinsel yönden istismar ederseniz 8 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasıyla çarptırılırsınız. Siz sarkıntılık suretiyle, yani cinsel sömürü düzeyine varmayacak şekilde çocuğa sadece basit, ani ve kesik dokunuşlarda bulunursanız bu durumda sizin yapmış olduğunuz eylem sarkıntılık suretiyle cinsel istismar olacaktır ve burada alacağınız ceza miktarı 3 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası olacaktır. Mağdurun 12 yaşını tamamlamamış olması durumunda verilecek olan ceza basit istismar durumunda 10 yıldan, sarkıntılık durumunda da 5 yıldan az olmayacaktır değerli dostlarım. Sarkıntılık düzeyinde kalmış olan bir suçta failin çocuk olması durumunda soruşturma ve kovuşturma bu çocuğun velisinin, vasisinin şikayetine bağlıdır. Yani çocuğa karşı yapacağınız sarkıntılık suretiyle cinsel istismar suçları şikayete bağlıdır. Velisi veya vasisinin şikayetine bağlıdır. Sarkıntılık düzeyinde kalmış olması önemlidir. Sarkıntılık düzeyinde kaldığı zaman burada sizin yargılanacağınız mahkemede Asliye Ceza Mahkemesi'dir. Ancak basit cinsel istismar ve nitelikli cinsel istismarda ise yargılanacağınız mahkeme ağır ceza mahkemesidir. Burada tek tek cezalarına değinelim. Birden fazla kişi tarafından işlenirse, insanların toplu olarak bir arada yaşama zorunluluğunun bulunduğu ortamların sağlamış olduğu kolaylıktan faydalanmak suretiyle işlenirse, 3. dereceye dahil kan ve kayın ısımlığı içinde bulunulan bir kişiye karşı üvey baba, üvey anne, kardeş, evlat edinen tarafından işlenirse, bunlar cinsel istismar suçunda artırım nedenidir ve daha fazla cezaya hükmedilecektir. Vasi, eğitici, öğretici, bakıcı, koruyucu aile, sağlık hizmeti veren, koruma ya da gözetim yükümlülüğü altında olan kişiler tarafından işlenirse de bunlar bir ceza artırım nedenidir. Aynı şekilde kamu görevinin veya hizmet ilişkisinin sağlamış olduğu nüfuz kötüye kullanılmak suretiyle işlenirse bu da bir ceza artırım nedenidir. Değerli dostlarım, eğer Bir basit cinsel istismar suçunu cebir, tehdit veya silah kullanarak işlerseniz bu durumda cezada artırıma gidilecektir. Ancak aynı şekilde sizin yapmış olduğunuz eylem mağdurun bitkisel hayata girmesine veya ölmesine sebebiyet verirse bu da cezada artırıma gidilecektir. Cinsel istismar eğer 15 yaşını tamamlamamış olan çocuklara karşı cebir, tehdit veya 15 yaşını tamamlamış olmakla birlikte kendisine yönelen fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılama yeteneği gelişmemiş olan çocuklara karşı silah, bıçak, sopa gibi aletler kullanılmak suretiyle gerçekleştirilirse burada verilecek olan ceza TCK 103. maddenin 4. fıkrasına göre artırılacaktır. Mesela bir kamu görevlisi tarafından silahla basit cinsel istismar suçu işlendiğinde bu cezayı artıran bir nedendir ve burada mahkeme hem kamu görevlisi olmasından dolayı cezada artırıma gidecektir, silahla işlemiş olmasından dolayı da cezayı yarı oranında artıracaktır. Cinsel istismar suçunda yapmış olduğunuz eylem nedeniyle eğer mağdurun ölümü gerçekleşirse, bitkisel hayata girme gibi bir durum söz konusu olursa sizler müebbet hapis cezası ile ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılırsınız değerli dostlarım. Burada mahkeme demek ki burada eğer mağdur çocuk bitkisel hayata girecekse veya ölüm gibi bir durum gerçekleşirse sizin işlemiş olduğunuz cinsel suçla ilgili olarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına bile dosyanızı çevirebilecektir. Nitelikli cinsel istismar nedir? Bu bahsetmiş olduğumuz basit cinsel istismar sizin mağdura karşı işlemiş olduğunuz eylemle ilgili olarak basit düzeyde kalan, sarkıntılık düzeyinde kalan eylemlerdi. Az önce anlattığım hususlar. Şimdi geçiyoruz nitelikli cinsel istismara. Nitelikli cinsel istismarda vücudunuza bir organ veya sair bir cisim sokulması suretiyle gerçekleştirilmiş olan eylemler nitelikli cinsel istismar suçunu oluşturacaktır. Mağdur olan çocuğa karşı gerçekleştirilmiş olan nitelikli eylemler bu şekilde gerçekleşmiş olacaktır ve nitelikli cinsel istismar suçunu oluşturacaktır.
Oğlum insan gibi konuşuyor. Boş mu?
Nitelikli cinsel istismar suçunda vücuda organ sokulması, sair bir cisim sokulması suretiyle 16 yaşından aşağı olmayan çocuklara karşı gerçekleştirilmiş olan eylemlerdir. Mağdurun burada 12 yaşını tamamlamamış olması durumunda verilecek ceza 18 yıldan az olmayacaktır.
Çocuğun nitelikli cinsel istismarını eğer birden fazla kişi işlerse, insanların toplu olarak bir arada yaşama zorunluluğunun bulunduğu ortamların sağlamış olduğu kolaylıktan faydalanmak suretiyle gerçekleştirilirse, akrabalık ilişkisi kan ya da kayın ısımlığı içinde bulunulan kişiler arasında işlenirse, evlat edinen tarafından üvey kardeş, üvey baba, üvey anne tarafından gerçekleştirilirse, vasi, eğitici, öğretici, bakıcı, koruyucu aile, sağlık hizmeti veren ya da koruma, bakım ve gözetim yükümlülüğü altında bulunulan kişiler tarafından işlenirse, kamu görevinin veya hizmet ilişkisinin sağlamış olduğu kolaylıktan böylelikle nüfusu kötüye kullanmak suretiyle işlenirse verilecek olan ceza yarı oranında artırılacaktır değerli dostlarım. Eğer nitelikli cinsel istismar suçu cebir, tehdit, silah kullanmak suretiyle işlenirse mahkeme burada cezayı artırım yönüne gidecektir ve cezayı yarı oranında artırmakla karşı karşıya kalacaksınız değerli dostlarım. Nitelikli cinsel istismar suçu olsun, basit cinsel istismar suçu olsun, bu tür suçlarda hiçbir şekilde uzlaşma mümkün değildir. Adli para cezasına çevrilmesi söz konusu değildir. Hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına çevrilme gibi bir durum söz konusu değildir. Erteleme mümkün değildir. Yani bu suçlardan hiçbir şekilde erteleme, HAGB, adli para cezasıyla kurtulma gibi bir durum söz konusu değildir. Ancak az önce bahsetmiş olduğum sarkıntılık suretiyle cinsel istismar suçunda bu ne dedik? Şikayete bağlıdır dedik. Ailenin şikayetiyle soruşturma açılacaktır dedik ve 6 ay içinde ailenin şikayetçi olması gerekir dedik. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismar suçunda eğer savcılık aşamasında şikayetten vazgeçme durumu olursa savcılığın vereceği karar kovuşturmaya yer olmadığına karar verilecektir. Dava açıldıktan sonra mahkeme tarafından da eğer mağdur çocuğun annesi veya babası sarkıntılık suretiyle cinsel istismar suçunda şikayetinden vazgeçerse bu durumda mahkemenin vereceği karar ne kararıdır? Düşme kararıdır. Aynı TCK 104. maddede olduğu gibi, reşit olmayanla cinsel ilişki suçunda olduğu gibi burada şikayetten vazgeçme olursa mahkemenin vereceği karar düşme kararıdır. Her ne kadar sarkıntılık suretiyle cinsel istismar suçu işlemiş olsanız da, bu suçla yargılanıyor olsanız da kesinlikle bir beraat kararı söz konusu olmayacaktır. Savcılık aşamasında kovuşturmaya yer olmadığına, Dava açıldıktan sonraki aşamada da düşme kararı verilecektir. Kesinlikle bir beraat kararı söz konusu değildir. 6 aylık şikayet süresine tabidir. Bahsetmiş olduğumuz gibi diğer suçlarda olduğu gibi 8 senelik bir zaman aşımına tabidir. 8 sene içerisinde bu suçların mahkemeye bildirilmesi gerekmektedir. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismarda, ancak diğer basit cinsel istismar ve nitelikli cinsel istismar suçlarında ise dava zaman aşımı süresi 15 yıldır. 15 yıl içerisinde bu durumların Cumhuriyet Savcılığına, karakola intikal ettirilmesi gerekmektedir. Dava zaman aşımı süresi 15 yıldır. Kesinlikle bir uzlaşma söz konusu değildir. Değerli dostlarım,
Gördünüz mü? Bir de konuşmadık. O boş geçti.
bugünkü canlı yayınımızda basit cinsel istismardan bahsettik. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismardan bahsettik. Cinsel istismarın zaman aşımından bahsettik. Zaman aşımının 15 yıl olduğunu, 15 yıl içinde Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilmesi gerektiğini veya karakollara intikal ettirilmesi gerektiğinden bahsettik. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması, adli para cezası veya erteleme gibi hükümlerin bu suçlarda uygulanmayacağından bahsettik. Bu suçlarla ilgili olarak eğer sarkıntılık suretiyle cinsel istismardan yargılanıyorsanız anne ve babanın şikayet hakkının söz konusu olduğunu ve bu şikayet hakkının 6 ay içerisinde kullanılması gerektiğini, savcılık aşamasında şikayetten vazgeçmenin mümkün olabileceği gibi dava aşamasında da şikayetten vazgeçmenin mümkün olabileceğini, savcılık aşamasında vazgeçilirse ne veriliyordu? Kovuşturmaya yer olmadığına karar veriliyordu. Dava açıldıktan sonra ne kararı veriliyordu? O zaman da düşme kararı verildiğinden bahsettik. Hiçbir şekilde uzlaşmanın mümkün olmadığından bahsettik. Basit cinsel istismarda sömürü düzeyine vardığını, yapmış olduğunuz cinsel eylemlerin biraz daha fazla ve sömürü düzeyinde olduğundan bahsettik. Çocuğu sömürme vaziyetine geldiğinizden bahsettik. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismarda da ani ve kesik hareketler, ani ve kesik eylemler olduğu zaman da burada ne olduğundan bahsettik. Sarkıntılık suretiyle cinsel istismar maddesine gireceğinden bahsettik değerli dostlarım. Bugünkü canlı yayınımızda cinsel suçlara yer verdik. Daha önce de ilan ettiğim üzere bu canlı yayınımızı YouTube üzerinden de takip edebilirsiniz. Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Canlı yayınıma katılan tüm dostlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel yayınımızı YouTube üzerinden de izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Hepinize teşekkür, iyi akşamlar diliyorum. Avukat Nevin Ömeroğlu.